Bu nedenle projelerin ağırlıklı olarak hayata geçmeye başladığını ve bizi önümüzdeki süreçte ayağa kaldıracak konumda olduğunu söylemekle yetinmek istiyorum.
Yolunuz açık olsun Sayın Başkanım.
Sağ olun. Birlikte hep beraber.
Sağ olun, inşallah hep beraber.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, biraz süremizi açtık çünkü e, Sayın Başkan açılışlara geçemedi. Onları anlatamadı. Ancak cevap veremediğimiz birçok soru oldu. Teşekkürler özellikle okumayın dedi. E, ben kendisine teşekkür ediyorum. Yolu açık olsun diyorum. E, başarılar diliyorum. Bir sonraki programda buluşmak dileğiyle, önümüzdeki hafta pazartesi Şehir ve İmar programında buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi akşamlar diliyorum.
Enflasyon Çin marağa uğramadı. on dokuz Şubat yirmi dokuz Şubat tarihleri arasında bir kilogramlık Doğuş